Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tıp fakültesinde okuyan veya ihtisas yapan öğrencilerin insan kadavrası ya da insan organları üzerinde ders görmeleri gerekmektedir. Yer yer talebelerden işte insan kolu, insan parçası bulmaları isteniyor olabilir. Bu da talebelerin insan organı bulup hocalarının önüne ders yapacakları malzemeleri getirmeleri gibi bir ihtiyaç doğurur. Bizim şeriatımızda insan organı çöpe atılıyor olsa bile ticaretinin yapılması haramdır. İnsanın tırnağı, insanın saçı kesilip çöpe atılsa çöpten biri toplayıp ticaretini yapsa bu bile caiz değildir. Tıp talebelerinin bu ihtiyaçlarını daha ticari olmayan yöntemlerle karşılamaları gerekir. Tıp talebelerine siz kadavra bulmayın, kadavrasız eğitim görün diyemeyiz. Büyük Yok. oranda canlı uygulama yapmaları gerekir. Bu ticaretin de haram olması, böyle bir zorunluluğun da ortaya çıkması neticesinde şunu söyleyebiliriz. Tıp talebeleri ticari olmayan yollarla bu ihtiyacı karşılamalıdırlar. Naçar kalırlarsa, hiçbir şekilde para vermeden bulamazlarsa eğer bu bulamama bir gerçekse, çıkıp aramadığı için, bu ihtiyacı basit gördüğü için gibi bir nedenle değilse ciddi zaruretler haramları geçici olarak kaldırabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.